Herkese merhabalar. Tasarımcı Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü irmik tatlısı tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. Muhallebimizi hazırlamak için bir tencereye 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker ve tepeleme 9 yemek kaşığı irmik ekleyelim ve çırpalım. Biraz çırptıktan sonra içerisine 1 paket şekerli vanilin ekleyelim ve çırpalım. Ocağa alalım ve kaynayana kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra ocaktan alalım. Bir borcama hazırladığımız muhallebi yarısını dökelim. Ve üzerine kakaolu bisküvileri dizelim. Ve üzerine geriye kalan muhallebiyi dökelim ve yayalım. Üzerini süslemek için Hindistan cevizi ve tarçın ekleyelim. Ve servis edelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zil tıklamayı unutmayın. Videoya vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.